İslam bizim düşündüğümüzden çok daha yüksek, çok daha ulvi, çok daha kapsamlıdır. Onu kim tekkesine daraltmak, İslam sadece bu kadardır demek istiyorsa dinine zarar veriyor. Kim de sadece siyasetle uğraşmayı, sadece siyaset yapmayı İslam zannediyor, Allah'ın diğer emirlerini ihmal ediyorsa, o da İslam'ı bilmiyor, kastı varsa haindir. İslam ne siyasettir, ne namazdır, ne oruçtur, ne haçtır, ne zekattır, ne Kur'an kursu kurmaktır, ne İmam Hatip Lisesi açmaktır, ne cihad etmektir, ne Kudüs'ü kurtarmaktır. İslam bunların hepsidir. İnsan dediğimizde sadece eldir diyebiliyor muyuz? Sadece gözdür diyebiliyor muyuz? İnsan ciğerden ibarettir denebilir mi? Her organın görevi ayrı. İslam'da namazı var, orucu var, haccı var, Kudüs davası var, Mekke'si var, Medine'si var, siyaseti var. Var, İslam'da çok şey var. Hayat çünkü hayat. İslamiyet kıyamete kadar kalmak üzere gelmiş bir kitabın dinidir. Kıyamete kadar kalma projesi ancak siyasetle yapılabilir. Böyle büyük bir plan yapmaya kafası yetmeyenlerin, düşüncesi kısır olanların dinimize zarar vermeye hakları yoktur.